Benim bir bebeğim var ve ben onunla ilgileniyorum. Ki ben zaten köpek gibi her gece oturup da yayın açıp para kazanmıyorum. Ya da göndereceğim deyip göndermemezlik yapıp insanları dolandırmıyorum. Haberiniz bile yok bundan.
Evet, benim bile haberim yoktu. Gel alnını getir. Alnını getir.
Çete bak ya. Salak gibi yayında kazandıklarını ablana mı yolluyorsun şimdi de? Salak mısınız siz ya?
Aa, ne kadar ayıp. Kimseyi ilgilendirmez bu durum.
Ay şimdi dur, benim bebeğim var dedim, onu yanlış anlayacaklar, dur.
Arkadaşlar işte diyordunuz. Ne?
Benim bebeğim var dedim, onu yan. Benim bebeğim değil. Ee, Esemoğlu bebeklere sahiplenme gibi bir şey var. Mesela Ece'nin baktığı bir bebek var biliyorsunuz. E, benim de onun gibi. Yanına gidemiyorum çünkü farklı bir şehirde. İsim verip reklam yapmak da istemiyorum kesinlikle.
Yapma yapma. Sen, sen böyle yap. Keşke söylemeseydin de neyse, iyi oldu söylediğin.
Ama çıldırtıyorlar. Dün bir yayın açtım. Hediye atıyorlar. Altı bir görsen. Atmayın, kazandırmayın. dört yüz lira bir pantolona vermiş. Geçen oturdum adam akıllı dedim ki arkadaşlar dedim ben on liraya da pantolon giyiyorum.
Evet.
Benim marka takıntım yok.
Gidiyor.
Beğendiğim için aldım abla, sen biliyorsun ben pahalı kıyafet giyiyor muyum? Yani ayda yılda bir görürsem alıyorum.
Yo zaten gen-, yani giyindiğimiz yer de belli. Trendyol'dan çoğu zaman alışveriş yapıyoruz ve
Tişörtüm arkadaşlar on beş ya da yirmi lira falandı.
tişörtüm arkadaşlar mavi. <chuckles>